on bir yıl bekliyorsun, idolün sahneye çıkacak, tüm şehir heyecanla nefesini tutmuş ama kapıda kuyruklar uzuyor, sosyal medyada öfke yükseliyor, sahne arkasındaysa kimsenin bilmediği bir savaş yaşanıyor. O gece İstanbul'da sadece şarkılar söylenmedi. Hem bir hayal kırıklığı hem de gizli bir direniş sahnelendi. Ve perde kapanınca Justin Timberlake öyle bir itirafta bulundu ki tüm alkışların sesi bir anda sustu. İstanbul'da hem hasret giderdi hem de turnesine nokta koydu ancak o gece sahnede alkış toplayan yıldızın yüzündeki gülümsemenin ardında derin bir yorgunluk gizleniyordu. Konser öncesinde başlayan organizasyon sorunları, girişlerde yaşanan uzun kuyruklar ve güvenlik endişeleri hayranların sabrını zorladı. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Ünlü fenomenlerin bile bu nasıl organizasyon diyerek ateşi harladığı biliniyor. Beklenen müzik şöleni perde arkasındaki kaosla gölgelendi ve derken sessizliğini bozdu. Uzun ve samimi bir paylaşım yaptı. Meğer sahnede gördüğümüz o bitmeyen enerji perde arkasında büyük bir mücadeleyle besleniyormuş. Ünlü şarkıcı kendisine Lyme hastalığı teşhisi konduğunu açıkladı. Lyme, enfekte keneler yoluyla insanlara bulaşan, tedavi edilmediği takdirde de ciddi sağlık problemlerine yol açan bir hastalık. Bu turne hayatımın en duygusal, en yorucu ve en öğretici yolculuğuydu. Lyme hastalığıyla mücadele ediyorum. Sahneye çıkmanın verdiği mutluluk yaşadığım fiziksel zorluklardan daha ağır bastı. Turneyi yarıda bırakmayı düşündüğünü ama sahneye çıkmanın verdiği neşenin galip geldiğini söyledi. İyi ki devam etmişim. Bu sözler hem bir itiraf hem de sahneye duyduğu bitmeyen tutkunun kanıtıydı. Bir yanda İstanbul'daki olaylı konser, diğer yanda sağlık itirafı. Bu final basit bir müzik gecesi olmaktan çıkıp sahne önünde alkışlarla, sahne arkasındaysa sessiz bir direnişle yazılmış bir hikayeye dönüştü. Kısacası bu konser sahnede bir veda, perde arkasındaysa sessiz bir direnişti. İstanbul gecesi alkışlarla kapandı ama bu hikaye uzun süre konuşulacak gibi görünüyor.